Günaydın Zeater Fam. Bugün Sarımsaklı'dan çıkışımızı yapıyoruz ve öncelikle Dikili'ye, Bademli'ye, ondan sonra da Eski Foça'ya gitmeyi ve Eski Foça'da kalmayı düşünüyoruz. Biraz oyalanarak gelmişiz herhalde yolda, anlayamadım tahminimizi. <laughs> Yani benim beklediğimden kısa geldi bir anda zaman. En son durağımız Bodrum'da biraz daha uzun kalmayı planlıyorduk diğerlerine göre. Ama sanki böyle günler torbaya girmiş gibi, hiç günümüz kalmamış gibi oldu. O yüzden birazcık hızlı geçmeye karar verdik bazı yerleri. Dikili ile Eski Foça'yı birleştirdik mesela. Şimdi Sarımsaklı'daki pansiyonumuzdan ayrıldık. En son kahvaltı En son kahvaltımız oradaydı ve Dikili'ye doğru yoldayız. Ne kadar sürüyor? Bir saat sürüyor galiba. Ya da daha mı fazlaydı Dikili? Bir buçuk saat miydi? Bundan sonraki yollarımız biraz daha uzun uzun geçiyor. Neden bilmiyorum. Hep böyle elli dakika elli dakika takıldığımız için <laughs> sanırım artık yollar uzadı. Anda fark ettim, başka bir hayat yok ki. Durdum sus.
Sen örterken al aklım gibi hissimi
İkizler Beach Club diye bir yere geldik Killik'te. Denizi çok güzel. Umarım arkadaki kesin çıkacak da müzikten dolayı telif yiyeceğim. <laughs> İkizler Beach'teyiz. Şöyle göstereyim. Deniz çok güzel. Boşta, saat biraz erken. Giriş kişi başı otuz lira. Biz iki kişi olduğumuz için altmış lira verdik. Denizi güzel ama bayağı güzel. Yakından da gösteririm. Şu beyazlıklar direkt bembeyaz kum yani. Bir tek biraz sığ. Şurada insanlar ilerlemiş ama yine de ayakları değiyor. Kalabalıklaştı. Ama deniz güzel. Eski Foça. Suyu da güzel. Şimdi dikili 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 Bademli dedik değil mi biz? Saçlarım rezalet ötesi. Açayım bari. Dikili'den çıktık. Foça'ya geldik. Eski Foça tarafına geldik. Çünkü yeni zaten daha modern ve yazlıkçıların gittiği bir tarafmış. İnternetten öyle okudum. Ayrıca eskide gezilecek yerler böyle küçük minnak sokaklar ve o tarz şeyler daha çokmuş. Biraz Alaçatı, Bozcaada'yı andıran şekilde. Şu anda da biraz yan yürüyorum çünkü güneş buradan geliyor. Şimdi geldik. Bir kalacak yer ayarlayacağız inşallah. Burayı tabii de asıl akşam bakmak lazım.
İnternetten bakıp geldiğimiz Mavi Su Pansiyon diye bir yer vardı. Hemen böyle merkeze çok yakın ara sokakların birinde. Bozcaada'daki yerimize benziyor. Ama orada yer yokmuş. İnternette öyle gözükmesine rağmen yer yoktu. Hemen yanında Yakamoz diye bir yer vardı. Yakamoz, oraya girdik. Odayı gezdik. Mükemmeldi. Yani gerçekten neden bilmiyorum ama benim çok hoşuma gitti. Çok ferah bir odaydı. Girdiğiniz anda böyle tamam diyorsunuz yani burada kalalım. En azından bana öyle oldu. Onun da yorumlarına baktım. Orası da iyiymiş. İnşallah bir sorun çıkmaz. Yani ilk dakikadan erken konuşmuş olmayız. Her şey gayet güzel gözüküyor. Şimdi de denize girmeye gideceğiz. Tekrar arabaya yürüyoruz. Çünkü buraya yürüyerek geldik. Park yeri ve araba yolları sıkıntı olduğu için. Emin de değildik orada kalacağımızdan. Denize gideceğiz. Sonra geleceğiz. Burası zaten çok güzel bir yer. Foça'nın içi, yani eski Foça'nın içi. Tam şu an oradan yürüyorum hatta şöyle arkamda. Bu tarafta da. <laughs> Akşamleyin de burada dışarı çıkacağız işte. Bir şeyler yiyeceğiz. Biz normalde Çanak Koyu diye bir yere gitmek için çıkmıştık pansiyondan ama orayı pek beğenmedik ve Hanedan Beach diye bir yere geldik. Girişte elli lira para verdik iki kişi için. Otopark dahil. İçeride bir şey yiyip içerseniz onun parasını ödüyorsunuz anladığım. Denizi güzel. Birazcık böyle girer girmez derinleşiyor. Diğer girdiğimiz denizler hep sığ kalıyordu ne kadar ilerlerseniz ilerleyin. Çok güzel bir manzarası var. Etraf kalabalık değildi çünkü çok fazla şezlong var zaten. Bu bir tane otelin kendi ön tarafı ama aynı zamanda dışarıdan gelenler de girebiliyor. Güzeldi, biz memnun kaldık. Zaten akşamüstü geldik, yarım gün geçirdik. Buradan yemek yemeye gideceğiz. Bir çekeyim, güzel burası. Burayı da gelebilirsiniz. Yani bütün gün de geçirilebilir burada. Burası güzel bir yer. Arka tarafta da zaten kendi barı ve restoran, böyle kafe kısmı var. Oradan bir şeyler sipariş edilebilip aynı zamanda gün içinde karın da doyurulabilir. Deniz de böyle. Şimdi tabii rüzgar çıktı, biraz dalgalandı ama şuralara zaten direkt dubalar koymuşlar derinleşiyor diye. Manzarası mükemmel. Aslında burada güneşi batırmak lazım ama biz gideceğiz çünkü yemek saati geliyor yavaş yavaş. Güneş geç batıyor artık. Şimdi pansiyon tarafına tekrardan geri geldik. Yemek için burayı seçtik. Burada yemek yiyeceğiz. Ee, arabayı park ettik bir yere. Park yine sıkıntı oluyor tabii. Küçük bir yer olduğu için yani burası. Ay saçım da bir türlü düzgün olmadı. Heh. Park yine sıkıntı oluyor tabii. Burası çok şey, pardon sen çıkmak istemiyordun. Burası çok şey yani böyle hani geniş bir yer olmadığı için, dar dar sokaklar olduğu için. Ama bir şekilde park ettik arabayı. Şimdi yemek için çıktık. Ve bir zeytinyağcı varmış meşhur. Neydi adı? Kırıntı diyesim geliyor. Neyse şuraya bir yere yazarım.
Oraya gideceğiz. Umarım güzeldir. Aslında buranın Fokya mıydı? Fok, Fokia. Fokia diye bir tane balıkçısı meşhurmuş ama rezervasyon için aradığım yer yoktu maalesef ki. Biz de günübirlik dolaştığımız için önceden arama imkanım yok. Artık bir dahaki gelişimde <laughs> bana özel yer ayırmalarını bekliyorum. Sonuçta burada yani onların adını geçiriyorum videomda, değil mi anne?
Hı hı, aynen öyle.
Aha. Geldiğimiz yerin adı... Ay yine unuttum. Kuzina. Kuzina'ymış. Zeytinyağlı tabağıyla başlayacağız. Annem masayı kolonyalıyor. Sonra da istersek eğer ana yemekten devam edeceğiz. Zaten zeytinyağlılarıyla meşhur bir yer. Ben zeytinyağlı tabağı güzel olur diye düşünüyorum.
Zeytinyağlısını yemeye geldik zaten.
Evet. Arkamdaki çiçek de çok hoş çıkıyor. Ama tüp hiç hoş çıkmıyor. Bu zeytinyağlı karışık tabaklarıymış.
<laughs> Eğil de kulak ver bu sesin.
Bamyalar çok güzel gözüküyor. Kabaki. Hop. Bir de çökertme söyledik. Umarız güzeldir.
Cıvıl cıvıl olmuş. Şuranın güzelliğine bak.
Evet, iyice güzel olmuş, cıvıl cıvıl olmuş da zeytinyağcı bir fos. Fos çıktı. Yani kesinlikle tavsiye etmiyorum. Öyle özel bir şey yok. Yani ne bileyim. Bence burada daha burada tadı güzel olacak bir şeyler bulabilirsiniz. Onlar çok normaldi yani. Standart tatlarda evde yaptığınızın aynısı gibi. Ben değişik zeytinyağlar beklemiştim. Hiç öyle değildi. Normaldi yani. Pek bir şey yoktu. Servis de pek iyi değildi bu arada. Kadın biraz fazla acele ediyordu. İnsanın boğazına diziyordu yani. İstemese bile. Çok her şeyi unutuyordu. Bıçak istedim yemek daha gelmeden ilk geldiği anda. Ana yemek geldikten sonra geldi bıçağım. Ta. Aperatifler gelince istedim. Ana yemekten sonra geldi bıçağım. Peçete yoktu masada.
Ona göre cevap alsaydı.
Hadi bakalım.
Almıyor yemek o.
Sakız dondurması mi? Sakız dondurmacısı. Meşhur sakız dondurmacısı Nazmi'den. Dondurmamızı aldık. Bavarinka diye bir şey var, o güzel. Tahini meşhurmuş. Bir de bir şey daha meşhurdu. Neyi? Bademi. Annem bademini aldı. Ben bademini o kadar beğenmedim. Blue Sky da bildiğimiz Misbo'nun karamellerine benziyor. Ama güzel dondurma. Sıra bekledik. Beklediğimize değdi gerçekten. Sütlü sütlü. Müthiş. Yalnız buradaki deniz de mükemmel gözüküyor.